Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle sinemadaki filmleri ya da YouTube'da olmayan filmleri nasıl yapacağız arkadaşlar? Google'a giriyoruz arkadaşlar. Hemen buraya jetfilmizle.com yazacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir şey çıktı. Bak arkadaşlar, buraya jetfilmizle.com yazıyoruz. İstediğiniz bir video izleyebilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Hatta dizi de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar jetfilmizle.com yazıyoruz. Ondan sonra şu ilk çıkana basıyoruz. Bir dakika ya, olmadı. Basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bastığımızda şöyle bir ekran geliyor. Şu en sağdaki, en üstteki şurada 3 tane böyle çizgi var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Oraya basıyoruz. Bastığımızda şöyle film ara diyor. Oraya da basıyoruz. Buraya örnek verelim. Mucize 2 Aşk yazalım arkadaşlar. Örnek veriyorum şu anda. Mucize 2 Aşk yazalım. Şimdi siz Mucize 2 Aşk YouTube'a yazarsanız saçma saçma videolar geliyor. O yüzden buraya yazarsanız en iyi olur arkadaşlar. Hemen çıkana basıyoruz. Bakalım olacak mı? Sizle beraber izleyelim. Çıkıyor arkadaşlar ya, çıkıyor. Evet arkadaşlar. Böyle çıkacak yani. Evet arkadaşlar, böyle daha fazla videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve tabii ki de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşürüz.